Merhaba, Bilnex Oto Servis Programı ile neler yapılabilir? Kısaca bunlardan bahsediyor olacağız. Öncelikle Bilnex Oto Servis Programı ile araç tamir, bakım, e, kaporta, boya gibi araçla ilgili bu ve bu bunun gibi işlemlerin takip altına alındığı, e, verilerin tutulduğu, raporlandığı bir programdır. E, özetle programın içeriğinden biraz bahsediyor olalım. E, menülerle ilgili daha detaylı bilgiye her menü için ayrı ayrı hazırladığımız videolar aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Stok menüsü altında bulunan stok kartları alt menüsü aracılığıyla stok kartlarına ulaşabiliyoruz. Burada çok önemli olan e, ürünle ilgili e, birden fazla numaranın aynı ürün altında saklanabiliyor olması ve bu numaralardan kolayca aranabilir e, ve işlem yapılabiliyor olması. Bu ürüne ait örnek sis lambası, e, ön sol komple beyaz ürün ismi. Bu ürünün ürün takip numarası gördüğünüz gibi kodu alanına yazılmış durumda. Bu ürünle ilgili farklı bir numara, daha farklı bir numara, mesela ihracatçı kodu, ülkeye giriş kodu, finish numarası gibi ürünle ilgili birden fazla numaranın takibi yapılabiliyor. Carilerimizi gördüğümüz ve carilerle ilgili bir takım işlemleri yapabildiğimiz cari menüsünde öncelikle cari kartlarında cari bilgilerini ve bu carilere ait olan e, araçları ayrı ayrı görebiliyoruz. Bu bölümde bu bölümden araç e, kartına gidebilir. Yeni araç ekleyebiliriz ilgili cariye. Fatura bölümünden alış ve satış faturalarımızı oluşturuyor olacağız. Alış faturalarımızı manuel, satış faturalarımızı servis formundan otomatik oluşturuyor olacağız. Kasamızı takip edebiliyoruz bu program aracılığıyla. Yaptığımız alış ve satış işlemlerinden kapalı ise, peşin ise ya da kasa tahsilat ya da kasa ödeme fişleriyle kasa hareketi oluşacaktır. Farklı bir deyimle kasayı ilgilendiren tüm işlemler sonucunda e, otomatik kasa hareketi olacaktır. Dolayısıyla kasayı takip etme noktasında ekstra bir gayret sarf etmemize gerek olmadan kasayla ilgili detaylı raporlarımızı alabiliyor olacağız. Araçlarımızı tanıttığımız e, araç kartları bu menüden ulaşıyoruz. Araçlarımızı tanıtırken araçla ilgili kart numarası varsa kart numarası ya da plaka numarasından takip edebiliyoruz. Kart numarasını yazarken ya da plakayı yazarken program bir takım kontroller yapmaktadır. Mesela sıfır yedi küçük harfle yazmaya çalıştığımda program otomatik bunu büyüğe çevirmekte ve boşluk kullanmama izin vermemektedir bu alanda. Dolayısıyla bir takım hataların önüne geçilmeye çalışılmıştır burada. Araçla ilgili diğer detaylı bilgilerin ve araçla carinin eşleştirildiği, e, önemli olan bir konu, eşleştirildiği bölüm de bu alandadır. Araçla ilgili fotoğraflar, aracın servise gelmesiyle otomatik oluşan bir sayfa burası. E, araç hangi tarihlerde ve kaç kilometrelerde gelmiş, bunun takibi yapılabiliyor. Araç ruhsat sahibinin bilgilerinin yazıldığı bir alanda burada mevcut. Araç detayları bölümünden araçla ilgili detaylı bilgi alınabilmektedir. Bir araç hangi tarihlerde, hangi kilometrelerde gelmiş, kimler getirmiş, e, bu araçla ilgili istatistiki bilgiler yapmaktadır program. Günlük aracın yaptığı ortalama kilometre, servise kaç günde geldiği, servise en son ne zaman geldiği, bir sonraki geliş tarihi ve aracın bir sonraki servise geliş kilometresi gibi bilgileri kullanıcıya sunmaktadır. Araç kabul fişleri, e, iş emri genelde kullanılan tabiriyle aracın eğer randevulu gelmişse tabii ki bu e, randevu taleplerinden gelecek ama sırasıyla anlatalım diye buradan devam ediyorum. Aracın e, işleminin başlatılması aşamasında doldurulan bir formu. Kart numarasında direkt plakasını yazarak araç bilgilerine ulaşılabilir ya da F on aracılığı ile araç listesinden, cariden ya da plakalardan ulaşılabilir. Aracın son kilometresi e, bu alan detaylıca videosunda anlatılmaktadır. Özetle aracın ilk e, dükkanımıza girdiğinde dolduracağımız formdur burası. Aracın şikayetlerinin yazıldığı, Araçla ilgili gerek müşteriye gerekse de atölyeye, ustalara araçla ilgili bir takım verilerin sunulduğu raporunda alındığı yerdir bu arada. Burada aracın teslimatı işlemi, faturasının oluşturulması, fişinin yazdırılması gibi işlemler yapılmaktadır. Bu arada araç kabul formu ile açtığımız listede aktif olarak dükkanda bulunan araçlar gelmektedir. Araç eğer teslim edilmişse bu bölümde yer almaz. Yani burada sadece serviste olanlar yer alır. Pekala, teslim edilenler nerede? Teslim edilen araç işlemleri formundan ulaşılmaktadır. Bu bölümde de araç tesliminin yapılması, teslim edilmişse tabi düzeltme yapılamaz, fatura kesilmişse daha doğrusu düzeltme yapılamaz. Teslim işleminin yapılması, e, faturasının oluşturulması, bu araçla kimler ilgilenmiş, hangi personelimiz ilgilenmiş, bu araçla ilgili hangi malzemeler kullanılmış gibi bilgilerin doldurulduğu aşamada burasıdır. Burada e, araç kabul ile randevu talebinin e, ilişkilendirmesine biraz bakalım. Randevu formunda randevu kaydını girmek istediğimiz aracı F on yardımıyla e, ya da buradaki küçük butonu tıklayarak veya aracın plakasını yazarak ulaşabiliyoruz. Randevu iletişim bilgi, randevu ile ilgili randevu alanın iletişim bilgilerini bu bölüme yazıyoruz. Müşterinin özellikle talebi varsa e, bu alana talepler yazılmaktadır. Müşterinin e, gelmesi, randevuya verilen tarih saatte gelmesiyle birlikte randevu formuna gelip sağ tuşa basıp araç kabul formunu oluştur diyerek otomatik araç kabul formunun oluşturulması işimizi biraz kolaylaştırmaktadır. Program içinde sipariş, teklif, ekspertiz gibi detaylar da bulunmaktadır. Bunları e, kendisine ait detaylı videolarda izleyebilirsiniz.